Merhaba sevgili öğrencilerim. Birlikte bir piyano çalışması yapmıştık. Kodlarını hadi gelin hep birlikte bir göz atalım. İlk önce nasıl yapmıştık bir bakalım. Bakın. Ee, A harfine bastığımda Do klavyeden, T harfine bastığımda Re, B harfine bastığımda Mi. Evet. Şimdi hadi gelin yazalım. Yeni bir sayfa açtık. Kediyi sildik. Bir tuş resmi çizmem gerekiyor. Bu Scratch'te yüklü değil. Kendim çizeceğim. Nasıl çiziyorduk? Kedi. Bakın bir kukla seçi geldim. Buradan çizim diyorum. Bazılarınız şu hatayı yapmış. Dekora gelip çizim demiş. Hayır bakın. Kukla olarak ekleyeceğim. Buradan çizim diyeceğim. Şimdi dikdörtgen aracını aldım. Beyaz renk olsun. Ee, çevresi de siyah olsun. Bakın burayı da altı yaptım. O ne demek? Ona bakalım. Kontürün çevresi ne demek? Bir göz atalım bakın. Bu eğer düşük olursa inceliyor. Bakın gözükmedi çerçevemiz. Kalın olursa daha kalın bir çerçeve. Böyle daha hoş gözüküyor göze. Şöyle bir tane tuşu koyduk. Yalnız bu biraz kalın olmuş galiba. O zaman gelin nasıl küçültüyorum bakın. Kenarına geldim. İki köşeli bir ok oldu. Faremin sol tuşuna basılı tuttum. Sürükledim. Bıraktım. Şimdi bu tuşumun ilk tuşum fakat ne eksiğimiz var? Bakalım şöyle bir göz atalım. Bakın A harfine bastığımda kırmızı renk oluyor. Nota çalıyor ve tekrar beyaz renge geri dönüyor. Yani bir tane de kırmızı tuşa ihtiyacımız var. Bir kostüme ihtiyacım var. Sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Bakın kostümlerdeyken. Kostüm bir, kostüm iki oldu. Ama ben bunun rengini kovaya alıp kırmızı rengi seçip kırmızı yapacağım. Bakın, beyaz tuş, kırmızı tuş. Programımız çalıştığınız, çalıştığında beyaz renkte tuş olsun istiyorum. Beyaz tuşum beyaz gözüksün istiyorum. O yüzden bunu seçtim. Hadi bir de kodları yazalım. Ee, şimdi olaylara tıkladım. Boşluk tuşuna basıldığında bunu açtım. Buradan A harfini seçiyorum. Şimdi burada bir eklenti lazım. Bakın müzik diye bir eklenti lazım. Ama bu sizde gözükmüyor. Bunu nasıl göstereceksiniz? Bakın bu sizde gözükmüyor. Buradan eklenti ekle dedim. Ve müzik bunu seçtim. Artık sizde de gözükecek. A tuşuna bastığında bu notayı sıfır nokta yirmi beş çal diyor. Bakın A tuşuna bastım, çaldı. Çok kısa çaldı. Biraz daha uzun çalmasını istiyorsam burayı sıfır nokta beş yaptım. Şimdi yapıyorum. Evet, güzel. Ama bende nasıl da bir de kırmızı tuş gözüküyordu. Onu nasıl yapıyordum? Görünümden bakın sonraki kostüm. A tuşuna basınca kırmızı olsun, nota çalsın, sonra tekrar beyaz haline geri gelsin. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi artık diğer tuşlarımızı da yapabiliriz. Nasıl yapıyorum? Buraya geldim, sağ tıkla, kopyasını çıkart.
Kodum da bakın aynı şekilde kopyalandı. A'dan sonra klavyede hangi tuş var? Ee, S var. Hemen S'ye burayı açıyorum. Bundan sonra hemen bakın bu gelmiş. Şimdi deneyelim. A, S, A, S. Güzel. Sağ tıkla kopyasını çıkart. Yerleştirdik buraya. S'den sonra klavyemizde D gelmiş. Bakın bundan sonra hemen bu. Evet, bu kadar işlemimiz. Bundan sonra altına notaların isimlerini yazacağım. Bir de arka plan koyacağım. D'den sonra F gelmiş. Sağ tıkla. Bakın hep sonuncuyu genelde kopyasını çıkartıyorum. Böylece kodlar karışmaz. Hemen bir sonrakine tıklayabilirsiniz. Biraz yukarıda oldu galiba. Şöyle indireyim. F'den sonra G gelmiş. Ve sağ tıkla kopyasını çıkart. G'den sonra H, sağ tıkla kopyasını çıkart. H'den sonra J, bakalım. Evet. Son bir notamız, sağ tıkla kopyasını çıkart. J'den sonra da K. Bu da son notamız. Evet. Ee, güzel. Şimdi artık altına bir dekor ekleyelim. Dekor seçten. Ben Blue Sky'ı kullandım. Çalıştıralım bir. Eğer istersek altına notaları da ekleyebiliriz. Ben istiyorum. Hemen kukla seçten çizim aracına tıkladım. T harfini alıp yazacağım ama siyah renkte yazmak istiyorum. Bir de yazımın tipini de değiştirebilirim. Bakın buradan açayım. Yazımın tipi de örneğin hmm, hangisi olsun? Curly olsun. Hadi bakalım. Bakalım deneyelim bir nasıl oluyor bilemedim ama. Aslında curly hepsini büyük harfle yazacağım. Curly kötü olabilir. Do bakalım. Bakın do burada gözüktü. Bunu alıp aşağıya taşıyalım. Taşımada biraz zorlanabilirsiniz. Bunlar kayabilir. Eğer burada taşımakta zorlanıyorsanız burada da taşıyabilirsiniz. Buradan da taşıyabilirsiniz. Nasıl rahatınıza geliyorsa. Teker teker bütün hepsini de yazabilirsiniz. Ya da benim burada yaptığım gibi T harfine tıklayayım. İçine geleyim. İçine geleyim. Böyle boşluk bırakarak da yazabilirsiniz. R, Mi. Şimdi gelecek. Burada da gözükecek birazdan. Fa. Biraz geç geliyor buraya.
Sol, La, Si, Do. Şimdi gelsin bir tam altına denk getirmeye çalışacağım. Bakın bu tam altına gelmemiş bu tuşun. O zaman ne yapmam gerekiyor? Re'nin önüne gelip bir boşluk daha bırakacağım. Mi'nin önüne gelip bir boşluk daha bırakacağım. Fa'nın önüne gelip şöyle düzenleyelim. Sol'ün önüne geldim. La güzel. Si'yi biraz kaydırmak gerekiyor. Evet. Biraz da şu do'yu kaydırdık mı? Evet, güzel oldu. Ee, bu font da güzel oldu. Curly de güzel oldu. Yakıştı. Şöyle bir deneyelim. Ay pardon. Hı. Oyunumuzu başla, şey, piyanomuzu çalıştıralım. Evet. Çalışmamız bu kadar. Hepinize kolay gelsin.